Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Uzun aradan sonra yine birlikteyiz. Yeni bir tane şey aldık. Makine. on dokuz kilo hertz'de çalışıyor. Roma şey aldık. Bir tane parası. Şöyle. Roma şey aldık. Bir tane Roma gümüş aldık. Roma gümüşü. Bir tane başka bir para. O da gümüş. Şöyle. Bir tane yüzük aldık. Güzel bir şekilde. Şöyle bir saniye. Yüzük aldık. Güzel bir tane bronz yüzük aldık. Aramaya, maceraya devam ediyoruz. Yakın zamanda arama videoları, arazi videoları atacağım. Şöyle güzel bir tane yüzük. Makinemiz çok kolay değil ama biraz kolay. Pinpoint tuşu, balans, balans ayarı, metal plan ayrımı var. Şöyle çalışıyor. Yakın bir zamanda videoda atacağım inşallah. Güzel şey aldım. Bir tane şöyle para aldık. Roma parası bu. Gümüş. Şöyle. Şimdi şey falan çekeyim sizlere. Makineyi falan çekeceğim. Açıyoruz şuradan. Hassas, hassasiyetini elli falan olsun. Şöyle olsun. yetmiş falan olsun. Şöyle açıyoruz ve e, şuradan şeye a, a, alıyorum ayrımı ayrım olsun. Gümüşe böyle iyi bir tane vuruyor gümüşe. Güzel bir, bir şekilde gümüşe vuruyor. Çok güzel bir şekilde gümüşe vuruyor. Ve altmış sekiz falan I D. Şöyle. Pini de var. Güzel bir şekilde çalışıyor bizim makinemiz. Yeni bir tane şey aldım, pinpoint. O da onun şeyde markası MyLab ProFind on beş.
Bayağı şey oldu. Değişiklikler filan oldu. Uzun bir zamandır yoktum. Yeniden geldim. Bronz, bronz bir tane yüzük aldık. Bronz bir tane yüzük aldık. O da kıramıyor, o kötü de. Ay, o da kaldı. Bronz bir tane yüzük, yüzük aldık. Bir tane bronz. Bir tane gümüş, şöyle bir başka bir para. Bunun ne olduğunu ben de anlamadım. Aranızda varsa da bunu bilenler yorum atabilir. Bir saniye. Odaklanmıyor. O odaklasa. Evet. Şöyle bir tane gümüş bir para. Bir tane de şöyle Roma aldık. Roma parası. Güzel bir şekilde. Arkası bitmiş ama önünden belli oluyor. Roma olduğu belli oluyor. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu, bu, bu videoda olsun buraya kadar. Videolara atmaya devam edeceğim inşallah. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eyvallah, inşallah yakın bir zamanda geri geleceğim.